O zaman birini seç bakalım.
Gülben Hanım'a inanmak istiyorum.
Gülben Hanım'a inanmak istiyorsun.
Nasıl bir ağır baskı bu böyle baştan baştan? Daha soruyu duymadık ya.
<laughs> Öyle de bir yük verdim size, kusura bakmayın.
Gülben.
Efendim Pelin.
Sorun geliyor hemen. Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptığı ve BBC televizyonunda yayımlanan bir araştırmaya göre kadınlar mı daha çok konuşur, erkekler mi?
Bildiği yerden çıktı.
Çok iyi.
Çok bildiği yerden çıktı.
Teşekkür. Gerçekten bildiğim yerden geldi soru. Bir kere tartışma kabul etmez, tartışma kabul etmez. Biliyorsunuz erkekler ansiklopedi ise kadınlar prospektüs. Erkekler kesinlikle ve kesinlikle daha çok konuşurlar.
Aa.
Ayrıca erkeklerin daha çok konuştuğu Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptırdığı bir araştırmada ispatlanmış. Bu araştırma sonucu da BBC televizyonunda yayınlanmıştır. Kadınlar simgesel konuşur. Bir böyle hatırlayın, kadın böyle bir bakar, 5 tane cümle söyler.
Of, ben bir sürü şey anladım o bakışından.
Erkek vıdı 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 sorular sorar, bir bakar, bir bakış atar. Yani kadın ömürlüktür. Benim annem mesela böyle bir bakardı şöyle. Ayak ayak üstüne atıyorsan indirmeni gerektirir. İçeriden çay <laughs> içiyorsan susman gerekir falan. Yani kadınların bakışı yeteri kadar cümle kurar ve kesinlikle erkekler daha çok konuşurlar.
Gülben Hanım, Gülben Hanım bunu anlatırken bile 5000 kelime kullandınız yahu.
Evet Gülben Hanım, uzun uzun yine anlattınız.
Utku Bey, şu anda erkeklerin tepkisini görüyor musunuz? Belçim'in ne kadar sakin durduğunu, konuk jürimizin sükunetini ama erkeklerin sürekli bir çaba halinde olduğunu farkında mısınız?
Farkındayım. Ya çok inanmak istiyorum ama şimdi ben evde çektiklerimi düşünüyorum eşimden. Yani bir taraftan da inanmak da istiyorum aslında.
Aa.
Doğrusunu söylemek gerekirse.
Oldu mu şimdi?
Utku oralara girme, girme oralara.
Gerçekten eşim çok az konuşur.
<laughs>
Hiç konuşmaz.
Utku bir gün oturup konuşalım seninle yavrum.
Bunun üstüne eve dönmeyin bence.
<laughs>
Üzülerek Gülben Hanım'a katılmıyorum.
Katılmıyorsun.
Evet.
Utku biraz daha düşün. Dünyanın nasıl yönetildiğini düşün. Erkeklerin ne kadar çok konuştuğunu düşün. Her şeyi bir iyice düşün.
Ya bunun düşünülecek tarafı yok Utkucuğum, Allah'ını seversen. Evden biliyorum diyorsun ya.
Ya kesinlikle Alper Bey haklı.
Peki. Utku kararını vermiş ve galiba hiç zaten döndürülecek gibi değil.
İlçim Hanım gerçekten düşünecek bir tarafı yok bu iş.
Çok
Evet. Yok
Yahu bu
kararlı gördüm seni Utku.
katılmıyorum.
araştırılmış belgesel yapılmış diyorum size ya.
Bakın yanlış soru olmasın. Konu eğer kadın mı çok konuşur, erkek mi çok konuşur ise %100 kadınların çok konuştuğu ile ilgili yapılmış araştırmalar var. Ben bunun oyununu oynadım Caveman adında. Avrupa'nın ve dünyanın en çok oynanmış oyunu. Birebir diyor ki kadın günde 5000 kelime, erkek 200 kelime kullanır diyor. Bu yapılan araştırmalar var.
Ha.
Kaliforniya'daki erkekler çok konuşuyor olabilir.
Sen bugün bir jürilere karışmak için mi başladın bugüne?
Ayrıca niye BBC Kaliforniya'da böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Lütfen sözümü kesmeyin. Lütfen sözümü kesmeyin.
Alper'e bak.
Çok konuşuyorsunuz.
Senin sözünü kesmek ne mümkün?
Lütfen sesimi kesmeyin.
Hiçbir şekilde konuşmanı araya bile bölemiyorum ama kesmek ne mümkün?
Ama Utkucuğum, Utkucuğum beni dinle.
Bak kaldığı yerden devam ediyor.
Beni dinle Utkucuğum.
Ama.
Sizdeyim.
Ama soru eğer Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptırdığı araştırmaysa onu bilemiyorum.
Seni niye dinliyor Sara ben, sıra bende. Adam bana soru sordu kardeşim.
Başka sorum yok, dinleyin.
Aa, başka sorun yok.
Başka sorum yok, dinleyin.
Herkesin sorusuna karıştın bugün Alper.
Ortalık karıştı.
Bence de.
Ortalığı karıştırdın Utku. Bence hemen kararını söyle.
Bence de. Ya Gülben Hanım kusura bakma, katılmıyorum.
Katılmıyorsun.
Evet. Net.
Gülben'in verdiği bilgilere inanmıyorum diyorsun.
Net.
Ve bakalım doğru karar mı verdin?
Tepe!
Eyvah.
Ne oldu, ne oldu?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Artık
Ne oldu?
Ne oldu? Yine cinsiyetçilik
Böyle bir şey
Utku
kaybetti.
olabilir mi ya?
Efendi.
Aa.
nasıl ya?
Utku Efendi ne
Ya.
Kadınları çok
Bir saniye, böyle bir şey
oldu?
konuşmak zorunda bırakmış erkekler.
olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Gülben Hanım.
Bastırıp bastırıp bu
Erkeklerin...
Böyle bir şey
Özür dilerim.
şekilde bence.
olamaz. Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey...
Alper sus, ispatlanmış.
Program yayından kaldırılır. Kim ispatlamış bunu ya?
Bilimsel olarak ispatlanmış.
Neymiş bu? Alabilir miyim?
Neyi alıyorsun?
Kim ya bu?
Erkeklerin kadınlardan daha fazla konuşulduğu işte bilimsel olarak açıklanmış.
Aa, Alper'e bugün noter muamelesi yapalım. Noter Alper.
Ya bilimsel olarak bilim bununla mı uğraşmış?
Ben pes diyorum.
İşi gücü yok.
Pes diyorum.
Yani Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptığı bilimsel araştırmaya göre erkekler kadınlardan daha fazla konuşurlarmış.